Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte giriş seviyesi YouTuber, yani benim gibi YouTuberlar için tavsiye edeceğim bazı ekipmanlara videosunu çekiyorum. <clears throat> Evet, hemen başlayalım. Giriş seviyesi YouTuber olduğumuz için zaten Hedron HD 554 masaüstü mikrofon tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi şöyle bir mikrofon. Kamera olarak dışarı çekeceğimiz videolar için Azemax SK501 720p HD aksiyon kamerası sarı. Bunun zaten kabını çıkartırsınız ve full aksesuarlı geliyor. Yani kafa bandından tutun da bisiklete tutturmak için olan şeye kadar. Her şeyi tam geliyor. Mükemmel bir kamera. Ben Azemax SK504 kullanıyorum. O da full ekipmanlı geliyor ama şu an stoklarda olmadığı için koymadım. Onun da 270 lira gibi bir fiyatı var. Masa başında çekeceğiniz videolar için, yani bilgisayar videoları için, oyun videoları için bir adet Havana Rampage USB'li Pro RGB oyuncu mikrofonlu kulaklık gördüğünüz gibi. Bunu tavsiye ederim. Şöyle fotoğrafları var. Şöyle hatta böyle. Snopy, yani onu ben kulak üstü kulaklık kullanmam derseniz Snopy SNJ01 mobil telefon oyunlu kulak içi mavi mikrofonlu kulaklık. Bunu da tavsiye ederim. Mikrofon süngeri önemli bir şey. Sesinizin daha iyi gelmesi için, yani sesinizde cızırtıların kesilmesi için çok önemli bir şey. Bundan da istediğiniz yerden alabilirsiniz. Ben temsil olarak bunu gösterdim. Mikrofon standı olarak Angeleye V20150 masa tipi mikrofon standını öneririm. 89 lira bir fiyatı var. Bilgisayar çekeceğiniz videolar için OBS Studio'yu tavsiye ederim. Çok iyi bir program. Ben de zaten şu an onu kullanıyorum çekerken. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah sizin sayenizde bu kanal gelişecek.